Yeni rakip bu adamı da okuyamıyorum ben ya. Bu adamın ismini okuyan direkt zaten GM oluyor arkadaşlar. Özür diliyorum sizlere bu yüzden bu durum için. Hadi bakalım. C4 at C6. Bakalım D5 yenecek mi? Nasıl devam edeceğiz? Like sayısını 1000 yapmamız yok mu arkadaşlar? At F3 geldik. Fil G4 gelindi. Haydi bakalım. CD5 at D5 E4 sürebilir pozisyonda merkezi dağıtmak adına. Haydi abi. Haydi abi diyorum. Haydi abi. 3'te 3 başlangıç çok güzel başladı be. Çok güzel başladı be. Adam gibi adam. Fil G4 gelindi. CD5 at D5 kırıldı. E4 sürdük. At C3'e bir BC3 kıracağız. Evet. Devamında belki BC3 D5 sürebiliriz. Haydi abi. At B6'yı bir D5 sürebiliriz. Bir D5 sürebiliriz pozisyon gelişim açısından. D5 çok güzel. Merkezimizi aldık. Konumuz gayet iyi. At E5 geldi. At E5 burada olur mu acaba? At E5, fil D1, fil B5 ya. C6, DC6. Mustafa abi şu an onu hesaplamıyorsa hiçbir şey bilmiyorum bu arada. At E5, fil D1, fil B5 ya. C6, DC6. C7 şah çekmek istiyoruz. Vallahi kırdı. Bir vezir fedası geldi açılıştan. Vezir fedası çok iyi hamle geldi. C6, 1 DC6. Kır DC6 abim. C7 sürmek istiyoruz şu an pozisyonda. Yap abim gelişimini. CB7 istiyoruz. Terk edersek çok güzel olur. Burada bence rakibin kuvvetlenmesi fil 4 hamlesi oluyor. Bak bu çok iğrenç bir hamle gibi gözüküyor ama buna da C7 şah. C8'de taş önde kalıyoruz. Vallahi çok iyi fikir. Peki vezir C7 gelirse CB7 şah, şah 8 at 7 mat var. Çok güzel. A6 geldi. Şimdi bir dakika. C7 şah çektik. AB5 kırdı. D8'i aldık. Aldı. At D1 kırdı. Taş öndeyiz. 3'e 2 taş öndeyiz. C7 mükemmel hamle. Kır D8'i at D1. Vur abi geri. Vur abi geri. Süper. Net taş öndeyiz. Bitti. Bitti. Konum terk. Ve Mustafa Yılmaz mükemmel bir fedasıyla 4.